İbrahim abi, İbrahim abi.
Ne öyle geliyorsun lan? Aklımız gitti.
Abi beni acilen Icardi yapman lazım. Bu sefer tam Icardi olmam lazım. Çünkü adam sakatlanmış abi. Onun yerine maça ben çıkacağım.
<laughs> Oğlum manyak mısın sen? Sen niye maça çıkarsınlar?
Niye öyle dedin abi ya? Benim Icardi'den neyim eksik?
<laughs> Tamam oğlum, senin hiçbir şeyin eksik değil. Ben sana şimdi Galatasaray forması ayarlıyorum. Sen bu formayı al, Berkan'a git, saçlarını da boyat. Hiçbir eksiğin kalmaz. Saçların boyanınca iş tamamdır.
İyi abi süpersin. Ama o gülüşü bir daha yapma. Hadi görüşürüz. Zeki abi beni Icardi yapman lazım acil.
Icardi mi? Ne yapmamız lazım?
Abi hemen saçımı boyaman gerekiyor.
Hadi boyayalım.
Abi tam Icardi olmadık ama olsun. E, forma?
Bu da böyle bir Icardi.
Hadi bakalım. Abone olup like atmayı unutmayın.